Ne haber millet? Umarım herkes eğlenmeye hazırdır. Çünkü biz eğlendirmeye hazırız. Kemerlerinizi bağlayın ve çılgın mürettebatımızla çılgın bir bölüme hazır olun. İyi eğlenceler. Aa, tatlı minik Lina ve Kelly'e bak. Süslü ikramlar, makyajla pijama partisi mi? Bana güzel günleri hatırlattı. Şirin unicorn kekler güzel. Bu maskara en iyisi. Uğrunda ölebilirim. Bu ruj da tam benlik. Daha iyisini hiçbir zaman bulamam. Her neyse kolamızı içelim. Saat kaç? Ailen gece yarısından sonra bu kadar şeker yediğini biliyor mu? Ama merak etme. Bana bir kek gönderirseniz sessiz dururum. Aa hayır. İşte kötü kız Mary ve asi erkek arkadaşı Mark geliyor. Hey, şu paketli şeker standını toplasanız iyi olur. Ya da tamamen kendinizi kaldırıp götürseniz de olur. Üzgünüm kızlar. Elimden gelse yardım ederdim. Hoşça kal. Güle güle mini kurbağalar. Ah, çok sinir bozucular. Bu pembe dekor kötü kızımızı tatmin etmiyor. Ve kötü oğlumuzu da. Ortam çok şekerli, değişim. Şık bir iç mekan. Bayanlar, bunu görüyor musunuz? Aa, bence iyi kızlarımız pek de kolay gitmeye razı olmayacak. Siyah burger mi? Bunu daha önce hiç duymamıştım. Ama çok iyi görünüyor. Sil süpür, sil süpür, sil süpür. Eğleniyor musun dostum? Tamam, sanırım tatlı zamanı. Bu donutlar ne kadar karanlık, ürkütücü ve çirkin görünüyor. Tamam şimdi. Sürpriz! Wow, iyi yola giren kötü kıza bakın. Şunu der misin tek boynuzlular? Ne yapıyorsunuz? Korku! Sanat sınıfı. En az sıkıcı sınıflardan biri. Mary her şeyi maviyle boyuyor. Chris bir sosisli sandviç çiziyor. Hey, iyi, ne haber?
Hmm.
Hocam, ne haber? Hey sen, tahtaya gel lütfen.
Okay.
Kim? Ben mi? Kalbim heyecanla çarpıyor. Lütfen ne üzerinde çalıştığımızı gösterin. Chris bir bak. Etkileyici.
Wow.
Elsa'mız hatırlayabildiği kadar uzun süredir çizim dersleri alıyor. Tepkilerden de anlaşıldığı üzere güzel bir şey yapıyor. Elsa bir taç çiziyor ve bekle. Bam! Yaratılışı kendi ellerinde. Öğretmen çok etkilendi. Lütfen devam edin Bayan Elsa. Sırada ne var? Oh wow, havalı ruj. Ve biraz sihirle ruj. Doğrudan tahtadan. Bunu nasıl yapıyor? Bu şey kullanılabilir mi? Oldukça büyük dudaklara ihtiyacınız olur. Kızım yerine geçebilirsin. Sınıf onu çok seviyor. Wow, çok havalı. Yürü be kızım. Sıradaki kim? Aa, sanırım ben gideceğim. Yürü Mary, yürü. Senin sıran. Acaba ne çizecek?
Elsa görmekten heyecan duyuyor. Ha, bir çeşit altın kutu mu? Sanırım öğreneceğiz. Hmm. Wow, bir kutu. Chris, nereye gidiyorsun? Onun için koşuyor. Orada değerli bir şeyler olmalı. Aç onu, görmek istiyoruz. Devam et. Aman tanrım. Chris mutlu oldu. Hazineyi çıkarın, hızlı. Geri gelmeden önce. Mary geri istemeyecek. Sanırım yine çizim tahtasına geri dönecek. Bu arada çocuklar atıştırmalıkların tadını çıkarıyor. Bir şey bana pek uzun sürmeyecek diyor. Ateş, bu iyi bitmeyecek. O ikisini sıcak biber yemeleri için kandırdı. İki çok sıcak acı biber. Birisi biraz su getirsin. Hayır, süt. Lok lok lok. Biri zavallı Chris'e yardım etsin. Okula geri döndük. Mary her zamanki gibi harika görünüyor. Ve kötü erkek arkadaşından hediyeler alıyor. Teşekkürler. Siz ikiniz çok tatlısınız. Hey kızlar. Salondaki çifti fark ettiler. Çok havalılar. Kahrolası popüler çocuklar. Elsa'nın bir fikri var. Ne fısıldaşıyorsunuz? Mümkün değil. Lütfen. Tamam peki. Sıradan davranın. Aa bak, okuldaki yeni çocuk bu mu? Evet benim. Hey, şu adama bak. Güzel, çok havalı. Wow, şu hediyeye bak. Şunların hakkında konuşmak lazım. Şekerler, mücevherler. Bunun herkesin hayalindeki adam olduğundan oldukça eminim. Benim ilgimi çekti yani. Çocuklar, Alex geliyor. Kelly, hayır. Hey, aa, bu ben değilim. Bak, güzel kızımızmış. Bir randevuya çıkmaya hazır. İyi denemeydi Kelly. Bekle ama sen sadece... Aa, öyle mi? Sadece bir proje için. Proje suya düştü. Çocuklar, Elsa yine kaybetti. Oh zavallı kız. Ne kadar güzel bir Noel hazırlığı. Sorun ne Mary? Elsa? Aa, anladım. Ağacın altında hediye yok. Çanları çalın. Belki bir şeyler oluverir. Noel Baba'nın cücesi. Garip bir şekilde arkadaşımız Mark'a benziyorsun. Ama hediyeler için teşekkürler. Ne aldın, ne aldın? Çok heyecanlı. Benim için de bir şey var değil mi Bay Elf? Tadam Elsa. Bu yıl bayağı iyi olmuş olmalısın. Bu çok fazla para. Ve bana o altının değerini hesaplatma bile. Tamam Mary. Bakalım bu yıl kötü mü yoksa iyi mi oldu? Aç hadi. Wow, tatlı hediyeler. Tam olarak Elsa'nın istediği şey. Aa, üzgünüm, bunların hepsi iyi için. Ama sana da bir şeyler var Mary, endişelenme. Ağaçta. Hadi bak bakalım. Mary ağacı çevirirken bir değil üç yeni iPhone görüyor. İnanılmaz. Aferin Mary. Elsa bu duruma bozulmuş gibi. Ağacında hiçbir şey yok. Hey, aç gözlü olma. Hediyeni aldın zaten. Tadalo. Ne kadar çabuk geldiyse o kadar çabuk gitti.
Doğum günün kutlu olsun tatlı Kelly. Aa, öyle göründü. İşte Mark geliyor. Ona bir hediye almış. Aa, nedir o nedir? Görmek istiyorum. Aa, adamın bir iPhone. Önemli değil. Evet, çok önemli. Beğendiğine çok sevindim prenses. İşte küçük bir kek al. Tek boynuzlu at tarzı Key'den başka bir şey beklenemezdi. Şerefe. Bakın çocuklar, Mary. Mutlu yıllar. Pasta getirdim. Aa, wow, çok güzel gibi. Teşekkürler Mary. Üzerindeki tasarımı sevdim. Hiç beklemeyelim, dilimleyelim. Neredeyse kendimi kötü hissediyorum. Bu pasta bana tuhaf bir şekilde sevimli geliyor. Wow! Neler oluyor? Mary, açıklamak ister misin? Patlama! Aa, hayır, her yerde pasta var. Ortadan kaybol. Mary de öyle yaptı. Siz ikiniz ne yapıyorsunuz? İşte Mary ve Mark geliyor. iki M. Balonlara bak. Ah kahretsin, Lina'ya bir şey almalıydım. Aa doğru, buldum. İşte Kels pembe balonlarla geliyor. İşte Lina, senin için. Mary ve Mark kinlendiler ve çözümleri var. Al bunu. Wow, şeker yağmuru. Mark sayesinde Kelly'nin hediyesinin sürprizi ortaya çıktı. Yani herkes Mark'e teşekkür etmeli. Çok fazla pembe atıştırmalık. Yeni bir fikir var. Siyah olanları patlat. Mark ne kadar uygunsuz. Şimdi pat! Prenses Mark. Ah ne kadar güzel Prenses Marquez. Ah, bunu tam bir partiye çevirdin. Birinin eğlenceci kiraladığını bilmiyordum. Selam dostlar, ne var ne yok? Aa, hiçbir şey, hep aynı şeyler. Elsa bu gençlerin sağlıklı beslenmesini sağlamak için burada. Gelin gelin, Elsa'nın dükkanına gelin. Al bakalım meyveler, kirazlar bolca, hem de sağlıklılar. Siz de söyleyin. Burada bu dayanışmaya ihtiyacımız var. Desteğiniz için teşekkürler çocuklar. Elsa gitti ve çocuklar yemeklerinin tadını çıkarıyor. Ah hayır, işte kötü kız Mary geliyor. Elsa'nın tüm çabalarını tersine çevirmek için burada. Ah adamım, bu hiç iyi değil. Paramı al, hepsini al. Ah ne bekliyorsunuz? Kremalı bir çikolataya kim hayır diyebilir? Kremalı bir çikolataya kim hayır diyebilir? Az önce Mary'i çok zengin bir kadın yaptınız. Zavallı Elsa. Mary karını sayıyor ve bir sonraki iş girişimini ve o kadar parayla ne yapacağını düşünerek oradan ayrılıyor. Bunu bu tatlı kıza kim söyleyecek? Gerçi işaretler her şeyi anlatıyor. Başımı sallıyorum. Sınıfa gidiyoruz. Büyük bir şeker enerjisiyle. Uh-oh. Elsa karanlık tarafa geçmek için tüm işini bıraktı. Mary hemen etkilendi. Mağazayı satın aldı. Siyahlı kadına satıldı. Seninle iş yapmak güzeldi. Son bir şey. İşte yemeğiniz. Teşekkürler Elsa. İçinde ne var? Oo, görmek istiyorum. Aman tanrım. O şey günlerdir oradaymış gibi görünüyor. Karın ağrısına giden tek yönlü bir trendesin. Okul ilişkilerinde her şey adil. Görüşürüz Meris. Bir dahaki sefere sağlıklı düşün.
Sınıfta can sıkıcı bir gün. Sevimli kalem.
Hey!
Oh Chrissy. Ah Mary, flört mü ediyorsun? Ciklet zamanı. Hmm. Ah. Hey hocam. Bu problemi kim çözmek ister? Elsa, parlama zamanın tatlım. Devam et.
Okay.
Ama Mary, ama Mary kolayca gitmesine izin vermeyecek. Sakız yapıştırıyor ve onu bu şekilde tahtaya gönderir. Devam et. Öğretmenimize sakızlanıyor. Bu hiç iyi olmayacak. Pekala Elsa, problem bu. Bir saniye.
Hey!
O şey bayağı güçlü gibi. Hemen geri gel. Bu şey kendi kendine çözülmez. Al bunu. Hadi. Gülmeyi kesin, doğal davranın aman tanrım. Tamam, sorun değil. Kırt. Bu dersin bittiği anlamına mı geliyor? <laughs> Mary'e yol göründü. Biri gelip bu inekleri yerden kaldırsın. Çok komik. Şakacısın Mary. Kamera arkası zamanı. İzlediğiniz için teşekkürler. Haftanın iki günü yeni videolarla buradayız. Ve takip edip beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki sefere görüşürüz. Bye.